Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün evinizi, evinizin bir odasını veya kendinizi kiralayarak para kazanabileceğiniz bir yöntemden bahsedeceğim. Kanala hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin ki yeni video paylaştığımızda sizlere de bildirim gidebilsin. Videoya geçmeden önce katıl üyelerimizden Emre Destan Yılmaz ve Alper Gence destek oldukları için teşekkür ediyoruz. Eğer siz de katıl üyemiz olursanız katıl üyelerinin getirdiği ayrıcalıkların yanında her videoda isminizi okuruz, duyurunuzu yaparız. Böylelikle uygun fiyatlı reklamınızı yapmış olursunuz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, kullanacağımız platform Airbnb arkadaşlar. Airbnb üzerine daha önce iki video çekmiştim. Airbnb'den genel olarak bahsetmek gerekirse girişte de söylediğim gibi evinizi komple ya da anahtar teslim ya da belli bir odasını, hatta belli bir koltuğu kiralayabilirsiniz. Bunu da işte bir günlük, 3 günlük, 5 günlük, işte sizin keyfinize göre kiralayabilirsiniz. Genelde Airbnb kullanıcıları yabancı insanlar olabiliyor ama Türkler de oluyor. Ben mesela çok fazla kullanıyorum. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Airbnb hani otele gidip çok yüksek paralar vermek istemeyenler için başkasının evine giderek kalabilecekleri uygun fiyatlı yollar sunuyor. Örneğin işte odanızı direkt komple evinizi mesela günlük 300 liraya, 400 liraya, artık evinize göre değişir. Ya da bir odanızı 100 liraya, 200 liraya ya da bir koltuğunuzu sadece 50 liraya, 60 liraya, 80-100 liraya, artık kafanızdaki fiyat neyse kiralayabiliyorsunuz. Belli bir kısmını komisyon olarak Airbnb alıyor ve geri kalan kısmını siz alıyorsunuz. Güvenli midir? Nasıl güvenli hale getirilir? Nelere dikkat edilir? Bunlardan detaylı olarak bahsedeceğim ama Airbnb'de ev kiralama ve oda kiralama dışında şunun da olduğunu bahsetmek isterim. Mesela evinizi kiralarken çeşitli seçenekler sunabiliyorsunuz. Şunu diyebiliyorsunuz. Ev komple sizin olur diyorsunuz ya da mesela bir odanız sizin olur. İsterseniz banyoyu kullanabilirsiniz. İsterseniz mutfağı kullandırtabilir veya kullandırtmayabilirsiniz. Bunların hepsini özellik olarak ekliyorsunuz. Yani mutfak kullandırtıyorum, kullandırtmıyorum gibi. Bunun yanında arkadaşlar özellikle turistler bu uygulamaları kullandığı için şehri gezdirme gibi özellikler eklenebiliyor. Yani örneğin normal fiyatı diyelim ki evinizi 300 liraya kiralayacaksanız oraya 700 liraya yazıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben bütün gün arabamla sizi şehri gezdiririm ya da arabayla olması şart değil. Ben işte size rehberlik yaparım, şehri gezdiririm gibi seçenekler ekliyorsunuz. Böylelikle daha yüksek paralarda kazanabiliyorsunuz. Hatta işte evi kiralarken işte sabah size kahvaltı hazırlarım, akşam akşam yemeği hazırlarım gibi seçenekler de ekleyip ücreti arttırabiliyorsunuz. Bunun yanında daha böyle sanatsal şeyler bile ekleyebiliyorsunuz. Yani size keman çalarım bile yazabiliyorsunuz sisteme ve bunun için ayrı bir para talep edebiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi geziler meziler ayarlayabiliyorsunuz. Bunların hepsini Airbnb'de ekleyebiliyorsunuz ve daha yüksek gelirler elde edebiliyorsunuz bu şekilde. Airbnb'ye nasıl güvenirim ya, evime insanları nasıl alırım diye soracak olursanız Birincisi Airbnb'de insanlar Airbnb'yi kullanabilmek için sisteme kimliğini yüklüyorlar. Yani kimlikleriyle üye oluyorlar. Bunun dışında ben genelde bir ev kiralayacağım da o eve daha önceden yazılan puanlara bakıyorum mesela. Siz de aynı şekilde evinize konuk gelecekse, misafir gelecekse onu kabul etmeden önce, bu arada hani size onaya geliyor. Mesela diyelim ki Tuğçe Kazak diye uydurdum ismini, soy ismini. Tuğçe Kazak diye bir sizin evinizde kalmak istiyor. Siz bakıyorsunuz bu kız kim, işte daha önce başka evlerde kalmış mı, kaldıysa ne yorumlar yapılmış, iyi bir insan mı, bunlara bakabiliyorsunuz. Gerekiyorsa beğenmediyseniz bu kişiyi reddedebiliyorsunuz. İsterseniz de onaylıyorsunuz. Onaylarsanız artık konuğunuz oluyor, gelip kalıyor arkadaşlar. Onaylamazsanız da zaten bir sorun yoktur. Bunun dışında Airbnb'nin kendi koruması var, kendi sigortası var. Yani olur da herhangi bir hırsızlık, bir konuklardan evinizde bir hasar oluşturulması durumunda bunu Airbnb telafi ediyor. Bir arkadaşımın başına gelmiş ve telafi almış. Yani örneğin işte bir şey çalındı evinde, bir şey parça çalındı. Airbnb'ye ulaşabiliyorsun ve bunu senin için telafi ediyorlar. Böyle bir durum da var. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Onun dışında evinizi sisteme girerken işte evin fotoğraflarını girmeniz gerekiyor. İşte evin özelliklerini, işte klima var mı yok mu, işte merkeze ne kadar uzaklıkta, ne kadar yakınlıkta, evin hangi bölümlerini kullanabilirler ve aynı anda mesela atıyorum 3 ayrı odanızı da kiralayabilirsiniz. Mesela diyelim 5 odalı bir eviniz var. Bunu da oraya belirtirsiniz. Benim diğer odalarım da kiralık ve işte mutfak, banyo ortak kullanılıyor ya da banyoyu kullanabilirsiniz ama mutfağı kullanamazsınız gibi bu detayları ekledikten sonra gelen kiracılara bakıyorsunuz arkadaşlar. Bundan ne gibi paralar kazanılır diye soracak olursanız, yani aslına bakarsanız bundan iyi karlar edilebilir ama yani şunu da göz önünde bulundurun. Hani sıfır uğraşla da yapmıyorsunuz bunu. Örneğin mesela belki bir oda kiralayacaksınız ve temiz çarşaf vereceksiniz belki ve o gittikten sonra çarşafı yıkamak ya da odayı temizlemek durumunda kalacaksınız. Yani belirli bir aktif uğraşta yapmanız gerekiyor. Mesela ben bir kere bir ev kiralamak istemiştim. Aslında 3-4 günlüğüne kiralamak istemiştim ama kişi buna izin vermemişti. Demişti ki minimum 7 gün kiralaman lazım. Dedim neden? Demişti ki işte birkaç günlüğüne gelip partileyip gidiyorlar. Ev işte kirli, dağınık kalıyor. Ben zaten o parayı temizlikçiye veriyorum. Mesela adam kendisi evi temizlemekle uğraşmadığı için temizlikçi tutuyormuş. Onun için sınır koymuş. Yani bir günlük kiralamayın benim evimi diyor. Ya da işte özel işleriniz için, işte mutlu sonla biten geceleriniz için benim evimi kiralamayın diyor. 3 günlük 5 günlük adam akıllı gelip kalacaksanız eyvallah diyor mesela. Siz de bu şekilde ayar yapabilirsiniz. Ya da mesela şunu yapabilirsiniz. Eğer günlük kalacaksan 300 TL ama atıyorum bir hafta kalacaksan günlüğü 100 TL'ye gelsin. 200 TL. Böylelikle günlük kalmaları ya en aza indirirsiniz ya da kalacaksa da zaten iyi bir para ödediği için çok da umurunuzda olmaz. İyi bir para aldığınız için böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Airbnb dediğim gibi ben yıllardır kullanıyorum. Hatta şöyle daha önce çektiğim videoları göstereyim. Airbnb nedir? Tecrübelerimiz, ev kiralama, güvenilirlik, ev giriş, ödeme vesaire, bunların hepsini anlattığım bir video var zaten. 2 yıl önce paylaşmışım, 20 dakikalık. Burada anlattığım her bilgi hala geçerlidir. Onun dışında geçtiğimiz günlerde şöyle bir video daha paylaşmıştım. Evet, 200 TL'ye göl manzaralı evde kalmak. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi göl manzaralı evde günde 200 TL ödeyerek kalmıştım. Bu adam da normalde bu evlerin öğrencilere yıl boyu kiralandığını ama yaz boyu boş durduğu için Airbnb'ye koyduğunu söylemişti. Yani şöyle düşünün. Zaten yıllık olarak bu evleri kiralıyorlar öğrencilere ya da aylık olarak ama yazın öğrenci gelmediği için boş durmasın diye bana günlük kiralamışlardı. Gerçekten çok daha keyif almıştım göl manzaralı bir evde 200 TL'ye kaldığım için. Sizin de böyle bir eviniz varsa neden boşta dursun ki? Belki sizin eviniz yoktur. Abinizin, ablanızın, babanızın, kardeşinizin, bir tanıdığınızın boşta duran evleri varsa böyle, hatta belki kirli bir evdir. Gidin o evi temizleyin ve anlaşın onunla. Deyin ki ben bu evi kiralayacağım. Size de şu kadar para vereceğim. Ve o evi kiralayın bence. Niye boş dursun ki, değil mi arkadaşlar? Bu arada bu iş Amerika'da çok yaygın, çok ciddi paralar kazanılıyor. Türkiye'de de iyi paralar kazanılabilir. Yani bunu şey olarak bile yapabilirsiniz. Mesela fazladan bir ev kiralarsınız. Örneğin aylık diyelim ki işte 3000 lira. Şu an rakamı sallıyorum. Yaşadığınız şehre göre değişir. İstanbul için 3000 lira imkansızken belki Kayseri için 3000 lira çok pahalıdır. O yüzden artık ben aylık ortalama bir fiyat attım. Aylık 3000 liraya mesela ev aldınız, kiraladınız ya da işte 1000 liraya ucuz bir yerden buldunuz ve günlüğü 200-300 liraya o evi kiralamaya başladınız. Bu arada şundan da bahsedeyim. Bunu hani normal şartlarda bunu yaparken hani tespit edilmez falan belki ama normal şartlarda yasal olarak bir ev kiraladığınızda, yani siz diyelim aylık olarak ya da yıllık olarak ev kiraladınız. Bunu Airbnb'den kiraya vermek istediğinizde Airbnb size bir şey sormuyor. Yani bunu yapabiliyorsunuz. Evet, ama bir şekilde ev sahibiniz öğrenirse normal şartlarda sözleşmeye başkasına kiralayabilirim diye bir madde eklenmesi lazım. Yani normal şartlarda legal olan budur. Yani onu söyleyeyim. Ha, bu dikkat ediliyor mu? Bence kimse etmiyor. Bu ayrı bir konu. Hani bunu kim umursuyor bilmiyorum ama ben size legal olanı ve illegal olanı söyleyeyim de kafanızda olsun, bilginiz olsun yani. Sonra bir gün ev sahibinizde sorun yaşamayın ama insanlar takmıyor. Ben bunu gördüm yani, çok umurlarında değil. Şey düşünüyorlar mesela, nereden bilecekler bu adam benim misafirim değil mesela. Yani nereden bilecekler kiraladığımı diye düşünüp evlerini rahatça kiralıyorlar. Bu da ayrı bir konu ama ben yine doğru olanı söyleyeyim. Normal şartlarda bir evi siz kiraladıysanız, yani zaten siz de kiracıysanız tekrar kiralayabilirim diye bir sözleşmeye madde eklemeniz lazım. Bu da aklınızda bulunsun. Yani bunu ciddi anlamda yapacaksanız bence bu maddeyi es geçmeyin. Onun dışında bu sistemin içerisinde özel evlerin dışında oteller de var. Yani otel olarak da ekliyorlar. Ama dediğim gibi siz burada otellerle çok rekabet etmezsiniz. Yani oteller daha pahalı olduğu için onlar pek rakibiniz değil. Evler daha ucuza denk geliyor. Çünkü yani bugün nereye gidersen git, hani en ucuz yerde günlük bir otel 500 TL'den başlıyorken Airbnb'de 200 lira, 250 liraya ev bulunabiliyor arkadaşlar. Ya da çok güzel evleri 500 liraya, 600 liraya böyle muhteşem manzaralı evler bulabiliyorsun değil mi? Villa falan kiralayabiliyorsun. Düşünsenize 500 liraya villada mı kalırsın yoksa bir odalı Küçücük bir otel odasında mı kalırsın diye düşünün yani. Airbnb bu şekilde arkadaşlar. Kullanım videolarını daha önceden çektiğim için bunları açıklama kısmına bırakacağım. Burada kullanımını göstermiyorum. Eğer siz de bu tarz videolardan faydalanmak istiyorsanız kanala hemen ücretsiz abone olup bildirimleri aç kısmından tüm işaretlemeyi unutmayın ki yeni video paylaştığımda sizlere de bildirim gitsin. Bunun dışında YouTube'a gelen yeni bir özellik var. O da süper teşekkür. Hemen aşağıda bulunan süper teşekkür butonuna basarak istediğiniz bütçede bir süper teşekkür gönderebilirsiniz. Bu hem kanala destek olmanızı sağlıyor hem de yorumunuz en başta tutturuluyor. Böylelikle ben yorumunuzu öncelikli olarak görüp cevaplıyorum. İzleyiciler de yorumunuzu öncelikli olarak görüyorlar. Böylelikle hem kanalınızın ve kendinizin reklamını da yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Instagram Muratcan Safyürek adresinden takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.